Sevgili izleyenler, düşünce gücüyle hastalıklar tedavi edilebilir mi? Bunların hayatımıza etkisi nedir? Biz bu videoda sizler için bunu anlatmaya çalışacağız. Değil mi Semra Hanımcığım?
Evet.
Var mı etkisi düşünce gücünün?
Kesinlikle var. Zaten bugün her ne sıkıntı yaşıyorsak zihinsel bir sebebi var. Ayak ağrısından tutun bacak kırılmasına kadar sebebi var.
Bu kadar etkili.
Bu kadar etkili çünkü hiç unutmadığım deneyimlerden anlatmak istiyorum. Bir hanımefendi danışanım çok önemli bir karar aşamasındaydı. İstanbul'da biriyle buluşmaya gidecek ve evlenme hani için gidecek. Yani öyle bir önemli bir süreçte. Uzaktan tanıyor, çok iyi diyorlar falan. Buluşmak için gidecek. İçindeki korkular gittikçe büyüdü ve inanamazsınız gitmeden önce ayağı kırıldı. Gidemedi. Yani ayak engel oluyor. Şimdi bugün her ne yaşıyorsak zihinde bir sebebi var. Bacak eylemle ilgilidir. Ayakta bir problem varsa sürünüyor. Yani sebepleri var. Yani bir ayağa gidiyor, bir ayağa geliyor gibi. Kalpte sıkıntısı varsa sevgiyle problemi vardır. Şeker hastalığı varsa duygusal birikim vardır içinde. Yani kızgınlıklar, üzüntüleri biriktirmiş, biriktirmiş, biriktirmiş. Ne oluyor? Duygusallığı açamayınca hayattan zevk alamıyor, yiyeceklerden zevk alıyor ve insülin direnci problem, kilo oluyor.
Dolayısıyla kilo alıyor.
Şimdi panik atak gibi, migren gibi, hatta bu bel fıtığı, omur, ne derler? Omurilik, boyun fıtığı, bel fıtığı.
Kemik ağrılarında.
Aynen buradaki omurganın problemli olma durumunda bile zihinsel sebep var. Şimdi burası ve burası farklı. Burada zihinle duyguların dengede olmadığı, çok egosu yüksek veya ego demeyeyim de hani zihinsel anlamda mantık, yani illa benim dediğim olsun, olmadığı zaman gerilen kişiler, zihni ön planda olan kişilerde burası taş gibi, şurası taş gibi oluyor.
Sırt.
Yani burada bir süre sonra boyunda farklı bir enerji, tıkanıklık ve omurgada düğümlenme oluyor.
Ağrı.
Şimdi burası zihinle, yani duyguyla düşüncenin, ruhun dengede olmadığı yer.
Dolayısıyla ağrı.
Şu kısım. Burası ise biraz kabulle alakalı. Yani hayatı kabul edemediğimiz durumlarda bel fıtığı problem yaşanıyor. Hani yeniden doğmak gerekiyormuş gibi düşünüyor. Şimdi daha birçok nedeni var. Panik atak ilaçla çözülemeyen bir hastalık. Yani sürekli ilaç alması gerekiyor kişinin. İşte efendim migren rahatsızlığı keza sürekli baş ağrısı, baş ağrısı, baş ağrısı da o kriz geldiği anda bir şey ne yapacağını bilemiyor.
Ne yapacağını bilemedi.
Bütün bunların zihinde bir sebebi var. Sadece zihinde değil, duygu, düşünce, enerjide bir sebebi var.
Düşünceleri.
Şimdi zihin, düşünce gücü tamam, zihinsel bir olay. Fakat bu düşünce bedende hormonları tetikliyor ya. Hormonlar duyguları, duygular da hücreleri tıkıyor. Yani kuanta tanecik, bakın her yerde hücre var. Hücrelerin elektronlarını sıkıştırıyor. O elektronlar sıkışınca da merkezler tıkanıyor. Fizik beden tıkanıyor. Yani zihinden çıktı, duygu bedeni, enerji bedeni, fizik bedeni iflas ediyor.
Ve dolayısıyla aslında hastalıkların belirtileri de gelmiş oluyor.
Kesinlikle. Şimdi ne yapmak lazım? Önemli olan burası.
Evet, çözüm noktası.
Çözüm noktası. Bir kere hastalığın kaynağında kişinin tarihinde neler yaşamışsa, bu hastalığa sebep olan her neyse onları tek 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 zihinden temizliyoruz. Hücrelerden temizliyoruz. Duygusal, hani bu EFT noktaları gibi dediğimiz nefesle temizliyoruz. Hipnoterapiyle temizleyebiliyoruz mesela panik atak. İlk anı, yani her bir öğrendi ya her bir şey.
Hı hı.
İlk öğrendiği anı temizledikten sonra, dönüştürdükten sonra kişinin hastalığı gidiyor. Yani bu terapiler, bu seanslarla şeker hastalığı giden insan biliyorum. Huysuz bacak sendromu giden insan, işte panik atağa giden, migrene giden, ilaçsız doğal yollarla tedavi mümkün.
İlaçsız tedavi.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hemen.
İnsanlara evet, yani biz modern Pollyanna olun demiyoruz.
Şunu da anlatalım.
Modern Pollyanna hep derler yani bardağın dolu tarafı
Evet, herkes size sorar. Siz bardağın dolusunu mu görüyorsunuz, boşunu mu görüyorsunuz?
yani.
Neyi görmeliyiz?
Yani bu şimdi bence tamamını görmeliyiz. <laughs> Ben kesinlikle pozitif düşün, pozitif ol demekle pozitif olunmuyor. Yani bir kere kandırmaya gerek yok.
Evet, hani düşüncenin olumlu gücü önemli ama alttaki sorun varsa da önce ona inmek ve çözmek herhalde en önemli faktörlerden bir tanesi.
Evet. Ama kesinlikle. Evet. Yani gerçeklerle birlikte modern Pollyanna olun lütfen. Şimdi pozitife niye odaklanın diyoruz?
Evet.
Çünkü beynimiz radyo gibi çalışıyor.
Frekansı.
Frekansı, hangi frekanstan yayın yaparsanız size o gelecek. Şimdi pozitiften baktığınızda pozitif çekeceksiniz. Buraya tamam baktık ama burada ne var? Niye boş? Buradaki problemi halının altına itin demiyoruz. O halının altına ittiğiniz sıkıntıları temizleyin. Duygu bardağınız iyice temizlensin. Yani bu bardağı iyice temizledikten sonra üstüne çay mı koyacaksınız, kahve mi koyabilirsiniz.
Evet.
Demek ki ne yapıyormuşuz? Özetleyelim. Var olan sıkıntıları iyi tespit ediyoruz. Bu çok önemli. Sonra bunlar niye olmuş, nasıl olmuş? Bilinçaltındaki sahneler dönüşüyor. Bunu kendileri de yapabilirler, uzmanlar da yapabilirler.
Hı hı.
Bu duyguları temizliyoruz, enerjiyi temizliyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? Temizlik yapıldıktan sonra pozitif pozitif yükleme yapıyoruz. Ya ben şimdi boyum kısa. Efendim süperim, manken gibiyim, çok güzelim, ben çok güzelim, ben çok güzelim diyebilir miyim yani?
<laughs> Hissetseniz de.
Yok böyle bir şey. <laughs>
<laughs> Düşünseniz bile boyunuz uzamıyor.
Aynen öyle. Ya kendimi kandırmış oluyorum. Şimdi ne yapıyorum? Eğer boyum kısa diye üzülmüşse Semra bir zamanlar. Ha, şu an üzülmemiş olabilir ama 3 yaşında, 5 yaşında, 10 yaşında aynen öyle.
Ergenlikte.
O Semraları temizliyoruz. Bilinçaltı temizlik, hoş geldin. Yani bilinçaltındaki Semraları temizledikten, dönüştürdükten sonra bugünkü Semra boyundan şikayet etmiyor. Çok mutlu oluyor. <laughs>
<laughs> Deneyim güzel.
Aynen, ben güzelim, ben değerliyim diyebiliyor.
<laughs>
Evet.
Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.